Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün Türkçe dersimizde eylemde kişi ve eylemde zaman konularını ele alacağız. Bildiğiniz gibi varlıkların yapmış oldukları bir işi, hareketi, oluşu, durumu belirten sözcüklere fiil denir demiştik ve fiilleri anlattıkları hareketin özelliğine göre iş fiilleri, oluş fiilleri ve durum fiilleri olmak üzere 3 grupta incelemiştik. İş fiillerini diğer oluş fiilleri ve durum fiillerinden ayırt etmek için iş fiillerinin başına onu kelimesini getirebiliyorduk. Mesela onu sil, onu anlat, onu yap derken bu sil, anlat ve yap kelimeleri arkadaşlar birer iş fiiliydi. Oluş fiilleri ise oluşunda arkadaşlar kendiliğinden olan ve değişikliği anlatan fiillerdi ve zaman alıyordu arkadaşlar. Gerçekleşmesi zamana bağlıydı. Sararmak, kararmak, küflenmek, kızarmak, zayıflamak gibi. Durum fiilleri de arkadaşlar öznenin, yani işi yapan kimsenin içinde bulunduğu durumu anlatan fiillerdi. Gülmek, ağlamak, durmak, uyumak, dinlenmek gibi. Bunları tekrar hatırlatmış olayım. Eylemde kişi arkadaşlar bir cümlede eylem bildiren kelimeye bakarak eylemin kişisi hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. Eylemin yapan kim anlayabiliyoruz. İşte cümlede işi yapan kişiye biz eylemin kişisi adını veriyoruz arkadaşlar. Cümlede eylemi gerçekleştiren kişiyi eylem bildiren sözcüğün aldığı eklerden anlayabiliriz. Yazdım diyor bakın. Yazan kim? Ben. Ben yazdım. Geleceksin. Gelecek olan kim? Sen geleceksin. Bakın. Sen demesine gerek yok. Aslında biz geleceksin ifadesinden kimin geleceğini anlayabiliyoruz. Ağlıyor. Ağlayan kim? O. O ağlıyor. Arkadaşlar işte bu örneklerden de anlaşılacağı gibi eylem bildiren kelimelere baktığımız zaman eylemin kişisi hakkında fikir sahibi oluyoruz. Şimdi aşağıdaki cümlelerde eylem bildiren sözcüklerin altını çiziniz. Cümleleri örnekteki gibi eylemi yapan kişi ile eşleştiriniz diyor. 6 tane eylemin şahsı vardı, kişisi vardı. Bunlar ben, sen, o, biz, siz ve onlardı arkadaşlar. Bunlarla eşleştireceğiz. Birinci cümleyi kendisi yapmış. Deniz ve ben tatile gidiyoruz. Tatile giden kim? Biz. Bakın biz. Eşleştirilmiş. Yazı yazıyorum. Yazı yazan kim? Ben. Önce eylem bildiren kelimenin altını çizelim. Yazıyorum. Yazı yazan kim? Ben. Bakın eşleştirdim.
Ata, Berk ve Doruk resim yapıyorlar. Yapıyorlar. Eylem. Resim yapanlar kimler arkadaşlar? Ata, Berk ve Doruk. Yani onlar arkadaşlar. Resim yapma işini yapanlar onlar. Bugün çok şık giyinmişsin. Giyinmişsin eylem. Bugün çok şık giyinen kim? Sen. Değil mi? Giyinmişsin. Bu giyinmişsin eylem bildiren kelimesinin şahsı, kişisi sen. Giyinmişsin. Bugün de okula gelmedi. Gelmedi. Eylem bildiren kelime gelmedi. Kim gelmedi? Gelmeyen kim? O. Bakın bu eylem bildiren kelimenin eylemi yapan kimse, gelmeyen kişi o. Sen ve Burcu sınavdan 100 aldınız. 100 aldınız. 100 alanlar kimler arkadaşlar? Sen ve Burcu, yani ikisi. 100 alanlar kim oluyor o zaman? Siz 100 aldınız. Bakın burada 100 alanlar Burcu ile sen, yani siz şeklinde bunu ifade ederiz. İkinci çoğul kişi diyorduk buna. İkinci etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen sözcüklerden uygun olanları ile tamamlayınız. Bu sefer verilen cümlelerdeki boşluklara uygun şahısları getireceğiz. Şahıs eklerini getireceğiz. Ayşe ve ben birlikte sokağa çıktık. Ayşe ve nokta nokta birlikte sokağa çıktık. Ayşe ve ben birlikte sokağa çıktık. Bakın ben yazılmış. Lütfen nokta nokta D sıraya girer misin? Girer misiniz? Lütfen girer misiniz diyor bakın. Girer misiniz? Siz de olacak arkadaşlar. Lütfen siz de sıraya girer misiniz? Nokta nokta yemek yapacak mısın? Sen, bakın yapacak mısın? Ve baktığımız zaman yemek yapacak olan kim? Sen. Sen yemek yapacak mısın? İkinci tekil kişi. Nokta nokta tatile mi gidecekler? Bakın gidecekler. Onlar. Onlar tatile mi gidecekler? Nokta nokta sabahları çok erken kalkar. Kalkar. Erken kalkan kim? O. O sabahları çok erken kalkar. Nokta nokta hep erken geliriz. Hep erken gelen kim? Bakın geliriz diyor. Biz. Biz hep erken geliriz. Burada cümlede eylemi yapan kişi biz arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki sayfadan daha başka etkinliklerimiz var. Bu sefer konumuz eylemde zaman. Eylemde zaman konusunu ele alacağız. Bildiğiniz gibi eylemde zaman dörde ayrılıyordu arkadaşlar. Bir tanesi geçmiş zaman, bir tanesi şimdiki zaman, bir tanesi gelecek zaman, bir de tüm zamanları içinde barındıran geniş zaman idi arkadaşlar. Şimdi cümlelerdeki eylem bildiren sözcüklerin aldıkları zaman eklerinden eylemin ne zaman yapıldığını anlayabiliriz. Eğer iş yapılmış, eylem gerçekleşmişse o geçmiş zamandır. Geçmiş zamanda iki tanedir arkadaşlar. Dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman. Eğer iş hala yapılmaya devam ediyorsa o şimdiki zamandır. Eğer iş yapılmamış, yapılacaksa, gelecekte yapılacaksa arkadaşlar o da gelecek zaman. Ve işin her zaman yapılabilirliğini anlatan zaman ise arkadaşlar geniş zamandır. Diyelim ki Ali kitap okur. Ali kitap okur dediğimiz zaman şimdi de okuyor anlamı var. Geçmişte de kitap okudu, 5 dakika sonra da kitap okuduğu anlamı var. Yarın kitap okuyacağı anlamı da var. İşte bu tür zamanlara biz arkadaşlar geniş zaman diyorduk. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Gaye ders çalışmış. Bakın ders çalışma işi bitmiş. Bu işte geçmişte yapılmış eylem, dolayısıyla bu geçmiş zaman. Bu eylemin zamanı geçmiş zaman. Gaye yemek yiyor. Bakın yemek yeme işi şu an devam ediyor. Dolayısıyla bu eylemin zamanı arkadaşlar şimdiki zaman. Eylem şimdi yapılıyor. Gaye süt içecek. Daha henüz içmemiş. Eylem gerçekleşmemiş. Eylem sonra gerçekleşecek. Bu cümlede eylemin zamanı arkadaşlar gelecek zaman. Etkinliklerimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerde eylem bildiren sözcüklerin altını çiziniz. Eylemlerin ne zaman yapıldığını eşleştiriniz diyor. Okuldan çıktıktan sonra sinemaya gidecek. Burada eylem bildiren kelime arkadaşlar gidecek. Gidecek. Bakın henüz daha iş, sinemaya gitme işi gerçekleşmemiş. Daha sonra yapılacak. Yani gelecek zaman gidecek. Çoraplarını çıkarmış. Bakın eylem bildiren kelime çıkarmış. Çorapları çıkmış. Artık iş yapılmış arkadaşlar. Daha önce yapılmış. Yani geçmiş zaman. Bebek ağlıyor. Ağlıyor eylem bildiren kelime. Ağlama işi şu anda devam ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şimdiki zaman. Kapıyı babam çalıyor. Çalıyor derken arkadaşlar eylem bildiren kelime çalıyor. Şu anda babam kapıyı çalmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu da şu anda yapılıyor. Şimdiki zaman.
Eve erken döneceğim derken arkadaşlar döneceğim, bu da eylem bildiren kelime. Döneceğim, bakın daha dönmemiş, döneceğim diyor. Eve erken döneceğim diyor arkadaşlar. Bu daha sonra yapılacak. Yani gelecek zaman arkadaşlar. En son cümlemiz dişlerimi fırçaladım derken eylem bildiren kelime fırçaladım. Dişlerini fırçalama işi bitmiş. Dolayısıyla daha önce yapılmış. Bu arkadaşlar geçmiş zaman. Son bölüm galiba arkadaşlar. Evet, son bölümdeyiz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen sözcüklerden uygun olanları ile tamamlayınız demiş arkadaşlar. Projeyi dün gece geç saatte bitirmiş. Projeyi nokta nokta gece geç saatte bitirmiş. Bitirmiş diyor bakın. Bitirmiş. İş bitmiş arkadaşlar. Ne zaman? Dün. Uygun kelime dün olacak. Kardeşim nokta nokta buradaydı. Bakın bu da geçmiş. Bakın buradaydı. Kardeşim buradaydı ama şu an burada değil. Geçmiş zaman arkadaşlar. Geçmiş zaman az önce de olabilir. Yani içinde bulunduğumuz zamandan bir saniye öncesi bile geçmiş zamandır. Dolayısıyla buraya ne yazacağız arkadaşlar? Az önce. Ödevlerimi yapıyorum. Nokta nokta yapıyorum. Ödevlerimi yapıyorum. Şu an yapmaya devam ediyorum. Şu an. Yani şimdi ya da değil mi? Şimdi yapıyorum. İşin yapıldığı anlamını verecek. Otobüse yetişmek için nokta nokta çıkmalıyım. Daha henüz bakın otobüse yetişmek için daha henüz yola çıkmamış. Gelecekte olacak. Otobüse yetişmek için hemen çıkmalıyım. Bakın hemen ifadesi de arkadaşlar daha henüz gerçekleşmediğini anlatıyor işin. Proje ödevleri nokta nokta teslim edilecek. Proje ödevleri bakın edilecek. Daha edilmemiş. Gelecekte olacak. Proje ödevleri gelecekte teslim edilecek. Yani haftaya olabilir. Yarın da olabilir arkadaşlar. Proje ödevleri yarın da olur, haftaya da olur. İkisi de olur. Proje ödevleri haftaya teslim edilecek. Evet. Nokta nokta erkenden postaneye gideceğim. Bu da yine gelecekte yapılacak bir iş. Şu an daha gerçekleşmemiş. Gelecekte yapılacak bir işten söz ediyor. Yarın erkenden postaneye gideceğim. Evet, bu şekilde arkadaşlar eylemde kişi ve eylemde zaman konularını yaptığımız etkinlikler üzerinde ele aldık. Umarım yararlı olmuştur. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.